Ay ben bunu nasıl düşünemedim ya? Evet doğru diyorsun. Bayram Baba kesin Hakan Altun'un yanına gitti. Böyle birlikte şarkı söyleyip efkar dağıttılar. Oğlum şarkıcı o şarkıcı. Adnan Altun.
Ya tamam işte Adnan Altun. Ben ne?
Ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Çoluk çocuk var bu evde. Biz hepimiz o şişeden içiyoruz. Ne öyle ağza dayamalar falan. Git bardak al kendine.
Tamam ya. Adnan Altun. Okey baktım yirmi tane var ondan. Ya belli işte arkadaşı. Ne var onunla beraber demek kafa dağıtıyorlar. Ya olamaz mı? Ya var ya. Siz kadınlar böylesiniz. Erkek evi terk edince hemen başka kadın var değil mi?
Evet. Başka türlüsü düşünülemez. Bir erkek gidiyorsa kesin öteki kadın vardır.
Ya Allah'ım ya. Senin koca da o yüzden mi gitmişti?
Evet. Eğer ben gidip duruma el koymasaydım şayet, sence o Lila denilen karı iki gün sonra benim kocamın boynuna atlamaz mıydı?
Lili Lili.
Bak nasıl hatırlıyor. Hülya desen kimse hatırlamaz.